Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz efendim. Pythagoras'ı gördüğünüz gibi bugün yine 2M ile para katlama serimizde devam edeceğiz. 4. bölümdeyiz ve en son Mithril kolluğu basmıştım ve şu anda pazarda satılmış. Ben de AFK'ydım. 117'ye ben pazara bırakmıştım. Çekilmiş. Vergi düştükten sonra kalan para 113M küsurat. Bende olan para 124M. Şimdi güzelce bir pazarı araştırıp çok riske girmeden bir upgrade yapmak istiyorum. Veyahut da şans denemesi gibi, bilmiyorum. Çünkü mitriller 45-50M ve ben paramın, sermayemin yarısını yatırmak istemiyorum açıkçası. O yüzden biraz düşüneceğim. Yorumlarda da bana EE falan bas demişler. O yorumları çok okudum. Belki EE alıp basabiliriz. O da risk ama en azından yorumlara dikkat edeceğimi söylemiştim. Ona göre upgrade yapacağımı söylemiştim. Ben biraz dolaşayım. Ona göre kararımı vereceğim. Şimdi dolaşıyorum bayağıdır ama yani inanın bana karar veremedim. Mithril basmak istemediğim için yorumlarda gördüğüm EE upgrade'ini yapacağım. Şöyle size göstereyim. Pazar sitesinden bakalım. En düşük 61M. Hani paramızın yarısını şu anda bir EE'ye vereceğiz. Ama en azından dediğimiz şeyi yapmış oluruz. Yorumlardan gelen talepleri değerlendirmiş olacağız bu şekilde. 61 milyon. Bunu çektim. Bunu artı 6 yapmaya çalışacağız. Amacımız artı 6 yapmak. Artı 7'ye kesinlikle atmayacağım. Şimdi ben bunun yanına kağıtlarımı alayım. Kağıtlardan ziyade bir de 3-4 tane yakmalık alayım. VB falan. Artı 3 yapayım ve hemen devam edelim. Şimdi yakmalık buz falan aldım da bir tane de Dragon almak istedim. Madem parayı bitirdik abi. Aslında bitirmek değildi amacım. Söyledim videonun başında. Ama 37'den para kaldı. Şöyle bir tane de Dragon ped alalım. 22.500'den. Evet, burada. Bunu da aldım. Zaten direkt kağıdımı falan aldım ben de. Ona göre kağıdımı hazırladım. Şimdi tek eksiğim Folk'tan 2-3 tane yakmalık toplamak. Hatta 2-3 tane değil, 4-5 tane alacağım. Evet, şimdi ikisini de artı 3 yaptım. Bir tane yakmalık yakarak başlayalım. Önden tabii ki Dragon'u göndereceğim. Hayda. Dakika bir gol bir, iyi mi?
Şimdi <laughs> ya ilk dakikadan yanması çok kötü oldu. Şimdi tırsarak basacağım. Yani tüm parayı bitirdim. Harbiden tırsarak basacağım. Şöyle iyice yakayım şu yakmalıkları. Bir tane daha yaksam mı acaba? Bir tane daha götüreyim ben. O son kalan bir taneyi de artı altta kullanırız. Artı 5 yapabilirsek tabii. Şöyle 4. slotta bir sefer denememizi yapalım. Hadi kuzum bir üzüme. Artı 5 olarak buraya geri gel. Güzel. Artı 5 oldu. Şimdi kaldı artı 6. Bak senin kesin artı 6 olman lazım ya. Kesin. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Bundan sonra kanalda 2 günde bir video bulabileceksiniz. Yani eski sisteme geri dönüyoruz. Epeydir salı ve cumartesi video paylaşıyordum ya. Artık 2 günde bir YouTube'a video yükleyeceğiz. Buradan size de bunu söylemiş olayım. Abi nerede basalım? Nereye koyayım bu su? Hep ortaya koyuyorum ya. Ortaya koymayacağım. Şuraya koyayım mı? 7. slotta basalım. Bir sefer daha yapayım. Bu artı 6 olursa çok iyi olacak. Yanarsa zaten çok kötü. Battık yani. Bastım. Geçti. Oh be. Hemen bunun fiyatına bakalım mı? Bu arada EE bas diyen takipçime buradan çok teşekkür ederim. Paramızı şu anda yani kıvrana kıvrana böyle gerile gerile çıkarttık. Çok gerildim açıkçası. Hele o Dragon R4 yanınca fenalık geldi içime. Şimdi bunun fiyatına bakalım. Ne kadarmış EE? Artı 6'sı 164 M'den pazardaymış. En düşüğü mü o? Az çok da beklediğim gibi değilmiş yani. Niye çok sevindim ki? Ben EE artı 6'yı 2 GB falan bekliyordum açıkçası en düşük. Neyse ama yine de Allah bereket versin. Neyin kötüsü? 160 en düşüğü. Ben bunu 160'tan satsam 10 üstümde var 170. 3 bus falan 180 M'e yakın paramız oldu. Allah bereket versin aslında karlı. 124 M vardı değil mi? 170 180'den çıkartırsan bir 50-60 M kar etmiş olduk. Gayet güzel aslında. Güzel. Ben şimdi bu EE'yi satmam lazım. Hemen bu EE'yi pazarda satayım. Ondan sonra ne yapmamız gerektiğine düşünüp karar vereyim. Bir tane pazarcıya yazdım. 151 direkt trade'den alayım dedi, tamam mı? Bakın size şöyle göstereyim.
Niye pazarcıya sorduğumu söyleyeyim size, hemen buradan açıklayayım. Bakın EE'nin zaten sell fiyatı 160M gördünüz siz de. Ben bunu pazara koyacağım 160'a. 5M vergiye gidecek 155. Adam direkt bana zaten 151 veriyor. 4M için yani beklemeye değmez diye düşünüyorum. O yüzden makul fiyat olduğu için bu kardeşimize satıyorum. Allah var, güzel de fiyat verdi. 151'den sol bankaya gel dedik. Gelmişim bakalım. Evet, 151 M'e sattım. Allah bereket versin. Ne kadarımız oldu? Bakın 2M'den 160 M'e çıktık. Bence bir başarıdır. Bence bir like hak ediyor. Şimdi pazara dolaşacağım. Sizler de bana yorumlarda lütfen belirtin. Ne basmamı istiyorsanız, hani kardeşim bak bunu basarsan güzel kar edersin, kar marjı yüksek gibisinden yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi ben de dolaşacağım. Karar verdiğim zaman yine video açar, upgrade'i yaparız. Kutu kırdıracağım. Belki yine kırmızı kutudan bize bir Dark Vein, Hellbreaker düşer. Niye olmasın? Sanırsam ikinci bölümdeydi. Bir Dark Vein aldık kırmızı kutudan. Şu 14 taneyi çekelim. Maliyeti çok fazla değil. Ne kadar gitti? 13M para gitti. Şu aslında gözümde mavi kutuda ama iki tane de bir şey atacağını sanmıyorum. Gereksiz risk. Ama şu 3 tane yeşil kutuyu alabiliriz. Ne kadar harcamış oldum toplamda? 20M falan param gitti. Geçelim bunu kırdıralım. Belki içinden bir Raptor falan düşer de basarız. Kısmet. Evet, başlayalım. Deep Skull'a başladık. Priest Impact. Ya en azından bir Raptor verirse dediğim gibi basarız. Çünkü ben genelde böyle kırmızı kutudan işte gemlerden falan aldığım itemleri yüksek olasılıkla artı altı yapıyorum. Yani bilmiyorum, böyle dengesiz bir oran var. Güzel bak, bu pet mesela 5M. Bunu ayır kenara. Şu ikisini basarız. Kaç tane kaldı? Daha 8 tane var. Tomo. Ya kırmızı kutu şu anda hiçbir şekilde kesinlikle zararlı değil. Niye biliyor musunuz? Bakın attığı çöpleri zaten sattığım zaman Sundries'te vereceği para 2M 3M. Doğru mu? Yani en azından bir şeyler de atıyor. Bakın çitin attı 5M. Parasını çıkarttı zaten.
Yine çitin verdi. Impact. Shell verdi. Kırmızı kutu bitti. Şimdi geldik yeşile. Kırmızı kutu bu sefer atmadı bize bir şey. Shell attı yeşil. Oğlum bir unique item at da bir çocuk sevinsin gariban ya. Yok, bugün kutu kırdırmada şansımız kesinlikle yok. Şunları ben ne yapayım? Burada neleri basarız? Şu 2 3 çitini basarız. Yani bunları basmaya gerek yok. Uğraşacağıma değmez. Şu shell'leri burada kırdırabilirim. Bakın aşağıda göreceksiniz. İki tane Refined attı şundan. Tanesi 600k buyu attım direkt. Bir tane de bus verdi. Hani videoyu gereksiz doldurmak istemiyorum. Hemen şunları da Sunrise satıp bu çitinleri basacağım. Belki yanına bir şey daha ekleriz. Hatta mutlaka ekleriz. Aslında Heparaptor deneyecektim. Onu sonra upgrade edecektik ama güvenemedim. Hepa'ya güvenemedim şu anda. Şöyle EE bir tane daha mı alsak acaba? 61M. Dark Vein ne kadar? Artı 6 130M. Artı 0 50M. Aa, şu an kararsızım ya. Dragon'la Mithril'e çok bulaşmak istemiyorum ama bir tane daha ben EE şansımı deneyeyim. Neredeymiş bu adam? 61M. Çekeyim ben bunu. Buradan yakmalıklarımı da alayım. Ondan sonra gelin bunları S1'de basalım. S3'teki şansımızı kullandık bence yeteri kadar. Ben hemen ıvırını zıvırını toplayayım. Ondan sonra yallah S1'e geçelim. Evet, artı 3 yaptım EE ve çitinleri. Şimdi Anvil'in başında hızlı hızlı artı 6'ya basmaya deneyeceğim. Eğer başarılı olursak bu sarı ışıkta EE'yi de o şekilde basacağım. <laughs> Dakika bir gol zaten direkt patladı. Kırmızıda basayım ne olacak lan? Sarı oldu. Kırmızıda basamadım. Şunu kırmızıda basacağım ya. Bekleyeceğim ulan. Kırmızıyı bekleyeceğim. Ne oldu? Geçti. Devam edelim bakalım. Çitinlerden bir yürüyelim. Nereye kadar gidecek? Bence bunu acele etmeyelim. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Yürüyeyim abi. Şu ikincisini de yakayım yakmalığımın. Ondan sonra şu EE'yi bir artı 4 yapalım yürürken. Güzel. Bir tane yakıp şu çitini basalım. Yanarsa direkt EE'yi göndereceğim. Geçerse bu çitinden devam edeceğim. Yandı. Şöyle EE'yi 3. slotta artı 5 yapalım.
Hadi kuzum. Güzel. Kaldı bir aşama. Artı 6. Şimdi şu çitin artı 6 olur mu? Olursa kafamda çünkü bir şey oluştu şu anda. Oldu. Tamam. Şimdi şu iki tane yakıyoruz. Net. Sonra çitin artı 7'ye atıyoruz. Sonra EE'yi artı 6'ya gönderiyoruz. Düz plan. Senin yanman lazım. Geçmeni istemiyorum. Ama geçersen kısmet. Vardır bir hayır derim. Yandı. Tamam. Şimdi geldik son aşamaya. En heyecanlı yere. <laughs> Ben bunu nerede basayım? Ya düşüneyim düşüneyim. Orta slot değil. Ortaya çok kendimi kaptırıyorum. 6'da basacağım. 6'ya koydum. Bir sefer daha bir denemeye bastık. Ton atma taktiğiyle basalım mı? 3 2 1 Hazır. Bas. Yes be! İşte bu kadar. Paramızı ne kadara çıkarttık? Bunu yine 1.5 GB'den sattığımızı düşünürsek 75M de üstümüzde var. 225M. Biz ne kadarla başladık bölüme? 120, 124M vardı değil mi? 124-125M vardı. 1 GB kar ettik. Çok güzel gidiyor. Gerçekten seri çok güzel gidiyor. Oh, mutlu oldum ya. Gerçekten böyle emekle parayı katlaya katlaya upgrade yapmak beni çok mutlu ediyor. Bilmiyorum, bunu bir nebze de karşı tarafa geçirebiliyorsam ne mutlu bana. Lütfen videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Adım adım 10.000 aboneye gidiyoruz sizlerin sayesinde. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.